Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Protokol Üyelerim, çok sayın Kent Konseyi katılımcılarımız ve basınımızın güzide temsilcileri. Kent yaşamının ve hemşehrilik bilincinin geliştirilmesi, kentin hak ve hukukunun korunması, sürdürülebilir kalkınma, çevreye duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, saydamlık, katılım, yönetim ve yerinde yönetim ilkelerini hayata geçirmek için başlattığımız Kent Konseyi oluşumunun genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kıymetli dilek ve temenniler. Kıymetli misafirlerim, şimdi sizleri
Kimin bir fikri varsa bunlardan faydalanmak bizler için büyük avantaj olacaktır. Şehrini seven, düşünen, gelişimi ve değişimine destek olmak isteyen Kent Konseyi gönüllüleri olarak bizlerin öncelikli görevi birleştirici, ilkeli, dost ve samimi duruşumuzla şehrimizin tamamına faydalı hizmetlerde bulunabilmektir. Bu duygu ve düşüncelerle Kent Konseyimizin şehrimize hayırlı olmasını diliyor. Kent Konseyimizin tüm kademelerine seçilen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
konuşmalarından dolayı Belediye Başkanımız Sayın Hasan Ustaoğlu'na teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Seydişehir Kaymakamımız Sayın Cevdet Bakkal'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Kaymakamım.
Kıymetli Belediye Başkanım, çok kıymetli Seydişehir'in temsilcileri, sivil toplum örgütleri, kamu kurumlarının amirleri, kıymetli gazetecilerimiz, uzaktan yakından gelen hemşehrilerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kent Konseyi, Seydişehir Kent Konseyi'nin birinci olağan toplantısı, hepiniz hoş geldiniz. Bizler de Başkan Bey'in öncülüğünde böyle bir e, uygulama, atılım yapılmak istenmiş ve e, bizlere de soruldu. Teşekkür ediyoruz. Güzel bir istişare yaptık. Bu Kent Konseyi'nin e, ilçemize faydalı olacağını bizler de düşünüyoruz. Onun için biz de burada e, sizlerle birlikte bu toplantıdayız. Kıymetli Hazirun, İlçenin, kentin vizyonu, kentin hemşehrilik bilincinin en üst seviyeye çıkartılmasında bu tarz yapıların önemi çok büyük. Ancak Seydişehir zaten çok kıymetli, bu manada çok kuvvetli bir ilçe, kasaba, yerleşim birimi. Eskiden bu yana kent bilincine hakim bir yer. Biz bunu her daim görüyoruz, her türlü faaliyette de hissediyoruz. Birlik beraberliğinde olduğu bir muhit burası. Bu bağlamda Kent Konseyi buna destek verecek inşallah. Güzel işler ortaya çıkacaktır. Burada önemli olan noktalardan bir tanesi ortaya çıkan sorunların en güzel şekilde değerlendirilip bir sonuca kavuşturulması. Bu tarz yapıların en önemli unsuru sonuçlandırılması. Yani ortaya çıkan e, fikirlerin bir noktaya evrilerek o noktada desteklenerek büyütülmesi. Kentlilik vizyonunda zaten en güzel tarafı bu. E, istişare açık, hesap verilebilir e, ve her türlü düşüncenin bir araya getirip konuşulabildiği, diyalog kurulabildiği bir alan olması. Bu bağlamda bizleri de mutlu ediyor. E, hayırlı olmasını diliyorum inşallah ilçemize. E, bu mağlardan e, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. E, artık bundan sonraki süreçte kurullar toplanacak, e, seçimler yapılacak. Hayırlara vesile olsun inşallah. Tekrar teşekkür ediyorum.
Konuşmalarından dolayı Seydişehir Kaymakamımız Sayın Cevdet Bakkal'a teşekkür ediyorum. Kıymetli misafirlerimiz, şimdi de Kent Konseyi hakkında bilgilendirme sunumunu yapmak üzere Sayın Seyda Sarı, Sarıçoban Can Hanımefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun lütfen.
Sesleri. Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım ve çok değerli Kent Konseyi'ne katılım sağlayan konukseverler, e, misafirlerimiz pardon. Heyecanımı maruz görün. Aslında mesleki olarak konuşmayı becerebilen biriyim ama bu kadar e, yetkin kişilere karşı ilk defa sesleniyorum. E, heyecanlıyım, kusura bakmayın şimdiden. Evet, bir kent konseyi için size bir sunum yapacağım. Ee, bunun için slayttan takip edelim mümkünse. Kent Konseyi, kentteki önemli aktörleri bir araya getiren bir platformdur. Kamu kurumlarının, sivil toplumun meslek örgütlerinin, siyasi parti temsilcileri, muhtarlar Kent Konseyi'nde bir araya gelir.
Kent Konseyi her türden farklılığa açık olarak bir kentin büyük buluşma arenasıdır. Kent Konseyi, kent yaşamında kent vizyonunun ve hemşehrilik bilincinin geliştirilmesi, geliştirilmesi, kentin hak ve hukukunun korunması, sürdürülebilir kalkınma, çevreye duyarlılık, sosyal yardımlaşma ve dayanışma, saydamlık, yerinden yönetim ilkelerini hayata geçirmek amacıyla çalışmalar yürütür. Kent Konseyi beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu yetmiş altıncı maddesi gereğince kurulmuştur, düzenlenmiştir. Kent Konseyi'nin katılımcıları kimlerdir? Mülki İdare Amiri veya temsilcisi, belediye başkanı veya temsilcisi, sayısı onu geçmemek üzere kaymakam tarafından belirlenecek kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileri, bütün mahalle muhtarları, faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları. Kent Konseyi'nin çalışma organları nelerdir? Kent Konseyi bir başkan ve yürütme kurulu. Bu e, yürütme kurulunun altında çalışma genel sekreterlik oluşturulacaktır. Bunu da genel kurul iş, e, bugünkü e, seçimde bu belirlenecektir. Kent Konseyi yöneticilerinin nasıl seçileceği ile ilgili kısaca bir bilgilendirme yapacağım. Kent Konseyi Başkanı genel kurul tarafından gizli oylama ile seçilir. Kent Konseyi Başkanı'nın görev sırası yürütme kurulunun görev süresiyle paralel olmak üzere iki, ilk dönem ilk Kent Konseyi'ni sivil bir platform olarak görmüştür. Ona bir tüzel kişilik vermemiş, özel bir, bir bütçe tahsis etmemiştir.
Geldinizler. Hepinize saygılar sunarım. Kent Konseyi Başkanı seçimi baş, Başkan Yönetmeliği'nin sekizinci maddesinde belirlenmiş temsilciler arasından genel kurulda seçilmelidir. Seçimler gizli oy açık sayım usulüne göre yapılmalıdır. Seçimler için genel kurulda ayrı bir seçim divan heyeti seçimi yapılır. Seçim divanında genel kurul temsilcileri arasından bir divan başkanı, iki de divan katibi seçilir. Seçim divan başkanı genel kurul temsilcilerine seçimlerin nasıl yapılacağını anlatır. Önce başkan adayları belirlenir. Genel kurul üyeleri ellerindeki oy pusulalarına tercihlerini yazar ve kapalı olarak sandığa atar. Oylama, oylama sona erdikten sonra sandık divan başkanı tarafından açılır ve oylar okunarak sayılır. Birden fazla aday varsa genel kurul üye tam sayısının üçte ikisi kadar oy alan aday başkan seçilmiş olur. Eğer ilk turda adaylardan birisi üçte iki oy alamamışsa tekrar seçim için oylama yapılır. İkinci turda bu kez üye tam sayısının salt çoğunluğunun yarıdan bir fazla oyunu alan aday başkan olur. Bu turda da adaylar yeterli oy alamamışlarsa üçüncü tura geçilir. Üçüncü turda en fazla oy alan iki aday arasından seçim yapılır. Oylama sonucunda Adaylardan en fazla oyu alan aday başkan seçilmiş olur. Yönetmeliğe göre yürütme kurulu en az yedi kişiden oluşturulmalıdır. Yürütme kurulu üye sayısı kadar da yedek üye seçilmelidir. Üyeliği düşen kurul üyelerinin yerine sırasıyla yedekten bir üye geçer. Kurul üyelerinin görev süreleri